Herkese selamlar.
Till the enemy reaches the battlefield.
Ben Jin. Hızlı Hızlı Mistik Oluyoruz video serisinin yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar.
Smash them!
Aurora aldım, bu sefer farklı bir pickle karşınızdayım.
All troops deployed!
Kutsi yanıma Claude aldı. Ben de Aurora aldım. Mid'de Aurora Claude yapacağız. Şöyle hemen bir tane şuradan bot seçip direkt Jop'u alacağım. Stackleri de base'de tuttum. Öf. İşte bu biraz sıkıntı.
Follow your heart.
Bu biraz sıkıntıydı. Tam şöyle ortaya vuracağım. İkisi de alsın stun'ı.
Small and white, clean and bright.
Sırayla tanklarız bunu.
First blood!
Şuradan şu canları bir alayım ben.
Stronger than
Güzel, bizimkiler yukarıdan da ilk kill aldılar.
Come with the wind.
Abi bu adam şey yemiyor.
Launch attack! You have been slain.
Yalnız sıkıntı sıkıntı. Adam büyüye büyüye öyle bir geldi ki ne stun yiyor ne bir şey yiyor. Şu Grock çok fazla güçlü ha, öldü.
An enemy has been slain.
Grock cidden çok fazla bir güçlü hero değil mi ya arkadaşlar? Tank adamın vurduğu hasara bakar mısınız?
Yes.
800 vurmuş Q'su. Üzerinde şey yok.
Request backup!
Benim canım ne? 2700 canım var benim. 800 vuruyor tek Q'su. Tuhaf ya. Hani bir de sıkıntı şu. Hero stun yemiyor, CC yemiyor. Silence yemiyor duvarın kenarında. O birazcık tuhaf.
Turtle resurrecting soon.
Come with the wind.
Adamı güzel hasar çıkarttık.
Follow your heart.
Öldür o.
Request backup!
Stronger than ever.
Killing spree!
Güzel.
An ally has been slain. Initiate retreat!
Adam şeyden geliyor. Çalının arasından geliyor. Üste geliyor adamlar. Üste geliyorlar.
Initiate retreat!
Bizimkilerin çıkması lazım.
Initiate retreat!
Small and white, clean and bright.
Follow your heart.
Arkasından Grock çıkabilir.
Stronger than yesterday.
Arkadan Grock geliyor.
Come with the wind.
Şu kill'i ben bir alayım.
Rage on and
Tamam, aldım bunu ben. Zıplatın abi onu. Direkt yapıştırıyorum ultiyi ya.
Our turret has been destroyed.
Şu 2'de 2'yi de alayım ben mi? Aurora'da bir tur kesebiliriz gelirse. Flash'ım yok ama uzun var. Saldırın saldırın, bu ne yapıyor?
and white, and bright.
Sıkıntılı mı bu adam?
Your team destroyed a turret.
Bu ne yapıyor?
Initiate retreat.
Ice doesn't fear.
Sıkıntılı adam ya.
Your team destroyed a turret.
Follow your heart.
Kaç kere doğru?
Launch attack.
Want some
Abi yamulttular. Of, çok iyi çekti ya. Kutuya bakıyordum haritadan.
away?
Adam çok iyi çekti ya.
Enemy double kill.
Adam araya çekip ultiyi bastı. Direkt ulti bastı. Kaçamadım bile. Oha, 3'te 3 attı adam. Minstar'dan nefret ediyorum. Yine karşıma geldi Allah'ın belası. Grow sevmiyorum. Kolsuz molsuz diyorum da. Minstar'dan da nefret ediyorum ya. Gel ya.
You have slain an enemy. Launch attack.
Şurada çalıda biri var.
Want some ice?
Moskov'u kesebiliriz.
Launch attack.
Ben direkt hız botunu çıktım.
Launch attack.
Come with the wind.
You have slain an enemy.
Temiz. Free. En sevdiğim. Kader saat çıkacağım. Hasarları çok fazla. Tamam, bu adam trollüyor. Niyeti belli oldu. Eğer yarı yolda durursa trollemiyor.
Has been slain. Request backup.
<laughs> Adam sorunlu ya. <laughs> Yarı yolda geri durdu.
Small and white, clean and bright.
Request backup.
Rage on, hurricane.
Our turret has been destroyed. Killing spree!
Güzel.
The enemy has slain the turtle. Enemy unstoppable! Double kill. Our turret is under attack.
Onu da keseriz bu arada. Abi.
Come with the wind.
Hadi. Değmedi. Kaçtı ya. Son saniye kalkanı geldi ya. Eyvah bana gelebilir.
Request backup.
Want some ice?
Öldü mü?
An enemy has been slain.
Güzel öldü.
Your team destroyed a turret.
Sorunlu ya. Şu büyük milyonu alayım da base'e gideyim. <coughs>
Request backup. Your team destroyed a turret.
Small and white.
An enemy has been slain. Request backup.
Gel bana gel gel. Direkt ulti açtı adam. Hiç acımadı ya.
Kill.
Ice doesn't fear.
Abi yardım edin. Abi ya. Uuu, son saniye döndü.
Killing spree.
Çok kötü oynadım ya. Ne kadar kötüyüm. Geldi psikopata Oldurat. <laughs> Deniz Lodos.
Mega kill. Resurrecting soon. Launch attack. Double kill.
Small and white. Clean and bright. Follow your heart.
Düşmanın çalışmasına bir şey fark etmeyecek ki. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki?
You have slain an enemy. Launch attack. You have slain an enemy.
Gelin, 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 gelin. Hala devam ediyor Allah'ım tipe bak.
Enemy godlike.
Duvarın yanında stun yemiyor.
Monster kill.
Öldüm galiba ben. Ah! Ah Lord! Yardım edin.
Shut down.
Kaçıyorum. İyi kaçtım ya.
Rage on, hurricane.
Ya Grock cidden çok kanser. Adam stun yemiyor.
An ally has slain Lord.
Geliyorum. Geliyorum.
Attack.
Dayanın kardeşim. Birini bir tutarsam var ya. Üf. Şu adamı bir keselim de. Vur bir tane de buna.
Killing spree. An enemy has been slain. An ally has been slain. Godlike. Double kill. Your team destroyed a turret.
Alın bunu, al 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 al. Al içeri al.
Mega kill. You destroyed a turret.
Geliyor psikopat.
Double kill.
Rage on, hurricane.
Your team destroyed a turret.
Cici.
Victory!
Farklı bir şey oldu ya. Farklı bir video oldu. Bu metada ne bileyim Aurora oynamak biraz tuhaf açıkçası. Ama ben açıkçası keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Hasarımız da gayet iyi. Arkadaşlar videoya beğeni atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram Türkayakbay. Kendinize iyi bakın.